Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarına çok yakışacak bir yemek önerisiyle geldim. Ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir akşam yemeğinde bir araya gelecekseniz bu yemeği yapabilirsiniz. Herkesin beğeneceğini düşündüğüm bu tarifimi hep beraber yapalım. Bugünkü yemeğimde nefis bir iç pilav üzerinde tavuk baget var. Yanında ayva, portakal ve kış sebzelerinden oluşan garnitürüm var. Önce yemeğimin sebzeli kısmıyla başlayalım. Kullanacağım sebze ve meyveler: bir portakal, bir ayva, yarım limon, bir kabak, 4 tane havuç, ikisi turuncu, ikisi siyah havuç, 3 tane patates, 5-6 dalda karnabaharım var. Önce pişireceğim fırın tepsisine bir fırın kağıdı yerleştiriyorum ve bir kenara alıyorum. Daha sonra kestiğim bütün sebze ve meyveleri bunun üzerine alacağım. Tepsinin en altına portakal dilimleri yerleştiriyorum ki pişerken aromasını hissedelim. Portakalı önce ikiye bölüyorum. Daha sonra yarım ay şeklinde kesiyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Ve bir tane ayva kullanıyorum. Ayvayı önce kesiyorum ve içindeki çekirdekleri temizliyorum. Daha sonra iri parçalar halinde gelişigüzel dilimliyorum ve onları da tepsime yerleştiriyorum. Eğer daha önce ayvayı yemeklerinizde denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Et ya da tavuk yemeklerinde kullanabilirsiniz. Tadını gerçekten hissedeceksiniz. Ve sıra havuçlara geldi. Önce havuçlarımın uç kısımlarını temizliyorum. Daha sonra soyuyorum ve iri parçalar halinde kesip tepsime yerleştiriyorum. Ve bir tane kabak kullanacağım. Kabağı da aynı şekilde iri parçalar halinde doğruyorum ve onları da sebzelerimin üzerine yerleştiriyorum. Benim kullandığım sebzelerin dışında da sebze kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa rengarenk bir zemin oluşturmak önemli olan. 5-6 adet bu şekilde karnabaharlarım var. Onları da ikiye bölüyorum ve yerleştiriyorum.
Yarım da limonum var. Onu da ince elma dilimler halinde kesiyorum. Onları da koyuyorum aralarına. Pişerken çok güzel bir aroma veriyor portakal ve limon bu yemeğe. Ve en son patatesim kaldı. Patatesleri de önce ikiye bölüyorum. Daha sonra dörde bölüyorum. Gördüğünüz gibi kabuklarıyla pişireceğim. Kabuklarını çok güzel bir şekilde yıkadım. Daha sonra dörde böldüm. Gelişigüzel yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimin sebze kısmı tamamlandı. Rengarenk bir alt zemin oluşturdum. Şimdi tavuklarımı soslayacağım. Sebze tepsimi bir kenara alıyorum ve tavuklarımı sosluyorum. 10 adet tavuk bagetim var. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım limon suyu, yarım portakal rendesine ihtiyacım var. Tavuk bagetlerin üzerine önce sıvı yağını ekliyorum. Daha sonra diğer baharatları sırasıyla ekliyorum. Yarım limon suyu sıkıyorum tavukların üzerine ve en son yarım portakalı da rendeliyorum. Ve daha sonra iyice sosu tavuklara yediriyorum. Sebzeler pişerken daha lezzetli olması için biraz fırçayla zeytinyağı sürüyorum sebzelerin üzerine. Biraz tuz ve kekik serpiyorum. Ve tavukları artık sebzelerin üzerine yerleştiriyorum. Tavukların uç kemiklerini saracak kadar bu şekilde küçük parçalar halinde alüminyum folyolar hazırladım. Bu şekilde kemik kısmını sarıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde tamamen kemik kısmını sarıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Tavuklar bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Tavuklar pişerken altında kullandığım portakal dilimleri ve tavukları soslarken kullandığım limon suyu portakal rendesi ile gerçekten çok lezzetli olacak. Çok beğeneceğiniz bir tavuk yemeği olacak. Tavukları harmanladığım sostan tavukların üzerine de fırçayla sürüyorum. Ve artık yemeğim fırına girmek için hazır. Gördüğünüz gibi daha pişmeden bile gerçekten çok güzel görünüyor.
Tepsiyi önce fırın kağıdıyla, daha sonra da alüminyum folyo ile sıkıca hava almayacak şekilde kapatıyorum. Ve önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 200 derecede 2-2,5 saat arası pişiriyorum. Önce ilk 1 saatini kapalı olarak pişiriyorum. Daha sonra 170'e indirip fırın ısısını sebzeler ve tavukların kızarması için 1 saatte açık olarak pişiriyorum. Ara ara kontrol ediyorum pişip pişmediğini. Ve geldik yemeğimin son aşamasına. Bu yemeği servis edebilmem için altına güzel bir iç pilav yapalım. Önce tencereme yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Yağım ısındıktan sonra üzerine incecik doğranmış bir tane kuru soğanımı ekliyorum. Daha sonra dolmalık fıstıklarımı da ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı da ekleyip biraz kavuruyorum. Tereyağı pilavın lezzetini artıracaktır. 2 su bardağı pilavlık pirinç yıkadım, süzdürdüm. Onu ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Ve 5-6 dakika sonra 2 yemek kaşığı kuş üzümünü de üzerine ekliyorum. 1-2 dakika daha üzüm koyduktan sonra kavurmaya devam ediyorum. Ve en son baharatını ve tuzunu ekleyeceğim. Önce 1 çay kaşığı tarçını, 1 tatlı kaşığı yeni baharını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip karıştırıyorum. Daha şimdiden mutfağımı çok güzel bir koku sardı. Piştikten sonraki hali gerçekten çok lezzetli olacak. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra 3,5 su bardağı kaynar suyumu ekliyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıp 15-20 dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ve pilavımın altını kapattım. Şöyle bir alt üst karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir mutfak bezi kapatıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika dinlendirdikten sonra fırından çıkan yemeğimle birlikte son halini sizlere göstereceğim. Artık her şey hazır. Fırından yemeğim çıktı. Pilavım da yeterince dinlendi. Şimdi onları buluşturma zamanı.
Ben bu yemeği büyük bir tepsinin içerisinde servis etmek istiyorum. Sizler dilerseniz tek porsiyonlar halinde de servis edebilirsiniz. Ben bir servis tepsisinin ortasına pilavı yaydım. Daha sonra tüm sebzelerden etrafına koydum ve en son üzerine tavuk bagetlerimi yerleştirdim. Bu şekilde servise hazır hale getirdim. Sizler de bu yemekten yapıp sevdiklerinizle güzel bir akşam yemeğinde hep beraber yemeniz dileğiyle. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.